Fi yevmin, bir günde yükselirler. Kâne mikdaruhu hamsîne elfe sene. O günün şeyi elli bin sene. Bir gün bizim senelerimizden, bizim günlerimizden o gündeki bir gün bizim sayımızla elli bin sene, bizim senelerimizde elli bin sene yapıyor yani. Öyle bir günde. Bu ameller, kulların amelleri melaike tarafından Allahu Teala'ya arz olunur. Rivayette gelmiş ki kıyamette hamsine mevkif, elli tane durak vardır. Kul o din konusunda, dini ibadetleri, emirler ve nehiler konusunda bu elli durakta sorguya çekilir. Sorulur kendisine. Eğer cevap veremezse, birinci durağa geldi, bir soru soruldu, cevap verecek. iki, üç böyle elli durak var. Çok hikmetli bunlar, bak iyi dinleyin. Niye elli durak anlatacak birazdan. Eğer cevap verirse geçecek. Eğer cevap veremezse ilahi günün miktarınca her durakta bekler. elli bin sene dedik ya, cevap veremezse her durakta bin sene bekliyor. Bir gün yani bin sene. Ve o gün geceye gelmez diyor. Cennet ehli hep gündüzü yaşarlar. Cehennem ehli hep karanlığı yaşarlar. Cennet ehline zulmet olmadığı gibi cehennem ehline de nur yoktur. İşte bugün tabii ki kimlere uzun olacak? Allah'ın emrini tutmayanlara uzun olacak. Rabbimizin emrini tutmayanlara. Ama dünyada itaatkar olan, Rabbinin emrini tutan, namazlarını kılan, zikrini yapan, Kur'an-ı Kerim'ini okuyan, emri ilahiyle yürüyen onlar, onlara çok kısa gelecek. Neden? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi verdi. Hazreti Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş ki Resul-i Ekrem'e bu konular anlatıldığı zaman şöyle söylendi. Ma atvale hadal yevm ya Resulallah, bugün ne kadar uzun bir gündür. elli bin sene diyor Allahu Teala. Fakale aleyhisselam, Resul-i Ekrem şöyle cevap verdi. Müminlere müjdedir bu yani. Büyük bir müjdedir. Vellezî nefsi biyedihi, hem de yemin ederek başlıyor. Canımın elinde olan, kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki innehu la yahiffu alel mu'min hatta yekuna ahaffe min salatin mektubetin yusalliha fid dünya. Dünyada kılmış olduğu bir farz namazdan daha hafif olacak. Diyelim ki en uzun farz namazımız kaç rekat? Dört rekat. Dört rekatlı namazı dört dakika beş dakikada kılıyorsun. Mümine demek ki beş dakikadan daha kısa gelecek. Öyle geçip gidecek yani. Burada şimdi müfessir diyor ki وَفِي التَّمْسِلِ بِالصَّلَاةِ اِشَادُ لَا وَجْهٍ آخَرٍ. Efendimiz burada namazla söyledi. Neden? Burada farklı bir şeye işaret ediyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Nedir o? Kafir olan insan namazı zayi eder. Namaz da şimdi orada elli bin sene dedik ya. elli bin sene orada Ayeti kerimede geçti. elli bin sene ve elli durak var. elli durakta cevaplar verilmezse her durakta bin sene bekletiliyor. Şimdi bizim bu beş vakit namazımız aslında neydi? elli vakitti. elli vakitti fakat Resul-i Ekrem'in şefaatiyle Rabbimiz Sübhane ve Teala bunu beş vakte kadar indirdi. Ama onlar beş kılacak, ben elli yazacağım dedi Rabbimiz Sübhane ve Teala. Resul-i Ekrem de burada bekleyiş müddetinin bir farz namazdan daha kısa olacağını beyan buyuruyor. Burada işaret ediliyor ki bize dünyada namaz ehli olmayan insan işte bu elli noktada ne yapar? Binlerce sene bekletilir. Ama namaz ehli ise o insana bu bir farz namazdan daha kısa gelecek. Namaz çok önemli olduğu için orada kıyamette sadece ve sadece diğer ibadetler şöyle dursun. Rabbimiz dünyada secde etmeyenlerin secde etmesiyle mükellef kılacak sadece diyor. Sadece secde yani. Netice kardeşlerim, demek ki bu ayeti kerimeler bize namazın ne kadar önemli olduğunu öğretiyor, anlatıyor, bildiriyor. elli bin sene beklemek istiyorsanız, elli durakta biner sene oluyor yani. Beklemek istiyorsanız ben bin sene beklerim. Benim için sorun yok. Her durakta, karanlıkta biner sene beklerim diyorsa insan, o zaman beş vakit namazını kılmasın. Ama beş vakit namazını kılarsa milletin, yani namazsızların, namaz zayi edenlerin elli bin sene beklediği yerde beş dakika bile sürmeden geçecek namaz ehli. Allah'a itaat edenler, Resul-i Ekrem bununla bizi müjdeliyor. Mümin kullar bu durakları çok hızlı bir şekilde geçerler.